Çiftçi Gopi o gün yine mutsuz bir şekilde tarlasına gitmiş. Çünkü yaz mevsimi olmasına rağmen tarlası hala ürün vermiyormuş. Of! Bugün de tarlamdan hiçbir ürün çıkmadı. Ne olacak böyle? Eğer krallığa ürün sunamazsam bu çok kötü olur. Günlerden bir gün Gopi Verimsiz toprağını işemekten tam vazgeçecekmiş ki küreği sert bir cisme çarpmış. Bu da ne böyle? Hımm, kazmaya devam ettiğinde bunun bir kazan olduğunu fark etmiş. Tarlamın içinde bir kazanın ne işi var? Hem diçi bomboş. Gopi boşu boşuna yorulduğu için çok mutsuz olmuş. Çapasını kazanın içine bırakıp dinlenmek için bir ağacın altında uzanmış. Bir süre sonra eve dönmek için çapasını almak istediğinde kazanın içinde yüz çapa daha olduğunu fark etmiş. Ne ama nasıl olur bu? benim sadece bir tane çapam vardı. Gopi çaba dolu kazanı boşaltıp bu sefer de içerisine küreğini koymuş. Fakat o da ne? Kazanın içinde bir anda yüz kürek daha ulu vermiş. Yoksa, yoksa bu kazan sihirli bir kazan mı? Kimin aklına gelirdi ki? O an çok heyecanlanan Gopi kazanla beraber hemen evine dönmüş. Evindeki yumurtalardan birini sihirli kazanın içine bırakmış. Biraz sonra kazanın içi yumurtayla dolup taşmış. Ha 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 gözlerime inanamıyorum. Daha sonra elmasını ve ekmeğini kazanın içine koymuş. Sihirli kazan Gopi'ye yüzlerce elma ve ekmek vermiş. Artık toprakla uğraşmama gerek kalmadı. Çoğalan bu ürünleri krallık pazarında satabilirim. Kopi, kazanın çoğalttığı ürünleri her gün krallığa götürüyormuş. Tezgahında her gün farklı ürünler oluyormuş. Bir gün kıyafet, başka bir gün sebze, diğer bir gün fasulye. Çünkü sihirli kazanın içine ne koyarsa koysun o çoğalıyormuş. Diğer satıcılar Gopi'yi kralın bir askerine şikayet etmişler. Ertesi gün asker gizlice Gopi'yi izlemiş. Gopi o sabah sihirli kazanın başına geçmiş ve krallık pazarında satmak için kazanın içine bir adet civciv koymuş. Biraz sonra kazanın içinden yüzlerce civciv çıkmış. Bunu gören asker çok şaşırmış. Gopi'nin evinde yüzlerce civciv sağa sola koşuştururken bir tanesi daha yanlışlıkla kazanın içine girmiş. Bu sefer içinden yüz civciv daha çıkmış. Gopi'nin kafasında, koltuklarının altında, yemek tabağının içinde bile civciv varmış. Asker gördüklerini hemen gidip krala anlatmış. Kral Gopi'nin ve sihirli kazanının derhal yanına getirilmesini emretmiş. Kralın huzuruna çıkan Gopi çok üzgünmüş. Çünkü kral Gopi'nin sihirli kazanını krallığın hazinesi olarak ondan almış. Zenginliğime zenginlik katacak şu kazanın. Sihri neymiş bir yakından bakayım. Ha ha ha. Kral sihirli kazanı iyice yaklaşıp içine doğru eğilmiş. Aa kralım dikkat edin. O sırada dengesini kontrol edemeyip kazanın içine düşüvermiş. Bu olamaz. Kral kazanın içine düştü. Sadece birkaç dakika içinde salonda kraldan tam 100 tane daha olmuş. Askerler kim itaat edeceğini şaşırmış. Krallar birbiriyle taht kavgası yapıyor. Her biri kendisinin kral olduğunu iddia ediyorlarmış. Gerçek kral benim. Hayır kral benim. Hayır gerçek kral benim. Susun kral benim. Gopi sihirli kazanın ne kadar tehlikeli olduğunu anlayınca o karışıklık içinde kazan alıp saraydan ayrılmış. Büyük bir telaş içinde sihirli kazanı uçurumdan aşağı fırlatmış. Kazanın parçalara ayrılıp yok olmuş. O günden sonra Gopi'nin tarlası yeniden ürün vermeye başlamış. Gopi de toprağını sihirle değil emekle verimli hale geldi, geldiğini anlamış böylece sonsuza kadar varlık içinde yaşamış.